Merhabalar arkadaşlar. Aydileğin Çiçek Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese İzmir'den selamlar, saygılar. Bu yaz gününde, sıcak bir günden herkese merhabalar. Şu an saatler, pardon saatler demişim, sıcaklık derecesi 40 dereceye gösteriyor arkadaşlar İzmir'de. Şöyle bir çekim yapayım istedim arkadaşlar. Sıcakta durumda balkondaki durumum hali nedir diye. Şu güzelliklerini de açmak istedim. Leş kaktüslerim böyle açmaya başladılar arkadaşlar. Birer ikişer. Ve sıcaktan bunlar da erimeye de başladılar. Bakar mısınız arkadaşlar? Sıcağa dayanamıyor. Halbuki burası fazla güneş görmüyor. Sabahtan biraz görüyor. Bakın sarı sarı eriyorlar. Yani sıcağı seven bitkiler ama bunlar da nedense onlar da eriyor arkadaşlar. Sizlerle şöyle paylaşayım istedim. Şurada da açmış bir tane şöyle. Maşallah subhanallah, iğne oyası gibi. Bir yandan açıyor, bir yandan ölüyorlar. Bu da geçenlerde buraya saksıya ektiğim kaktüsüm. Bu da kırmızı açıyor arkadaşlar. Yeni de bir daha böyle bebeleri de var yine. Şöyle tomurcukları da var. Gene açacak. Şurada da bir tane daha var. O da açmış geçmişti. O da pembe açtı. Yanında bir tane süs biberi var. Şurada bebek saksım var arkadaşlar. O da bir tanesi erimiş. Şu an atmıştım. Tam attım. Ondan sonra da video çekeyim diye aklıma geldi. O da sıcaktan onlar da öyle büzüldü, kasıldı, bir araya geldi. Şöyle bir sizlerle paylaşayım istedim. Artık bunları böyle duvarın yeni kıyına koydum ki sıcaktan yanmasın. Mor telgraf çiçeğim arkadaşlar. Pijamalı. Bunu kesmiştim. Budamıştım tamamen. Küçük küçük fide halinde dikmiştim. Bu da bayağı büyüdü, gelişti. Bu tekrardan ıtır çiçeğim var. Yani ildirşahım var arkadaşlar. Onda çiçek, ön taraftaki çiçeklerini kopardım. Bunları koparamadım. Sıcaktan onlar da böyle yaprakları buruşuk buruşuk oldu. Halbuki her gün de suluyorum arkadaşlar. Şurada kaktüs böyle saksım var. Hepsi de kaktüsler. Şu meyvesi yenilen incirli olan kaktüs. Şunlar da tavşan kulakları. Şurada da kalan şovlar var. Onlar artık uykuya geçtiler. Şurada aranjman saksım var arkadaşlar. Jeriler, Echeveria da türlerinden. İsimlerini tam bilemiyorum. Bu da çiçek açıyor böyle. Daha tam açmadı.
Şöyle balkonun bir genel durumunu bir sizlerle balkon turu yapalım arkadaşlar. Şöyle bu da hiç açmadı. Onu da bir saksı bulursam onu da geçireceğim saksının içine. Bakın arkadaşlar. Yunus sukulentim de büyümüştü ama sıcaktan o da yaprakları falan erimeye başladı. Zaten geçen yıl erimişti. Orayı fide halinde küçüklerinden dikmiştim bir iki tane. Anca biraz büyüdü, sıcaklar bastı. Şöyle kaktüsüm tekrar açmaya başladı. Nedense boynunu büküyor. Şu oradaki şey var. Aşkın gözyaşları onu oraya yamukturmuş, yani yıkmış. Böyle güzel olmuş. Bakar mısınız? Her tarafında bebekleri var yani. Gözyaşları güzel olmuş. Yerini sevmiş. Onu zaten güneş dokunmuyor arkadaşlar. Bu aşkın gözyaşlarını sıcağı seviyor o. Sıcağı ve soğuğu seviyor. Ona hiçbir şey dokanmıyor. Aşkı öyle kuvvetli demek ki. Aşkını sahip çıkıyor. Bu tekrardan açmış geçmişti. Tekrar bir daha açmaya başladı. Onu bir düzeltmem lazım. Boynu böyle bükülmüş. Öbürkü kaktüslerin üzerine yıkılmış. Şöyle arkadaşlar. Şurada bir daha kaktüsüm var. Güneş kaktüsü. Bu daha yeni tomurcukta. Burası da böyle arkadaşlar. Şöyle. Bu tüylü kaktüs sukulentler. İsimlerini bilemedim gene. Ayı pençesi diyorlar. Onlar fazla sıcağa gelmiyor arkadaşlar. Ama bu sarı sukulent bu sıcağa dayanıklı, şu sarı olan arkadaşlar. Baldiler de sıcağa dayanıklı sukulentler arkadaşlar. Hem sıcakta hem renkleniyorlar. Hem de güzel oluyor. Bu Grapto zaten devamlı yaprak döküyor. Tekrardan böyle yaprakları uzun uzun oluyor sapları. Onun satışını istemiştim ama bilmiyorum, hiç kimse çıkmadı arkadaşlar. Şöyle. Bu da perle. Şöyle arkadaşlar sizlerle bir balkonun genel halini. Kaktüsler dayanıklı oluyor arkadaşlar. Bu da yenikten tomurcuğa geldi. Müberra. Bizim ata yadigarı. 4 nesilden beri bizde olan. Bu da açmış geçmişti ama sanki tekrardan bir daha açacak.
Şurada da var leş kaktüsün. Bu da tohumu olmaya başladı arkadaşlar. Tohumu da var burada bunun. Tohumdan da çıkıyor ve birkaç tane çıkmıştı ama sıcaklardan eridi arkadaşlar. Burada para ağacı var. Bunlar da kalan şovlar ya emeller. Onlar da uykuya geçti. Artık onlar dinlenmede. Şimdi de balkonumun öbür mutfak tarafından geçeyim arkadaşlar. Şurada da festivalden aldığım tütün çiçeği arkadaşlar. Petunia. Onun da ne olmuş bilmiyorum. Çok da güzel açıyordu ama şuradan kırılmış. Şöyle kat katısı çok da güzeldi arkadaşlar. Fuşya renginde. Sizlerle bir paylaşayım. Böyle gölgede duruyor arkadaşlar. Şurada da pembe karanfilim var. Kokulu. Böyle gölgede durduğu için burada bu açıyor. Şunlar da gene telgraf çiçeği. Bu pembe yani. Şunlar biraz daha sert yani. Bunların yaprakları sert arkadaşlar. Şurada siklamen çiçeklerimin fideleri var. Geçen gün ektiğim, burada saksısını değiştirdiğim kar yağdı çiçeğim. Alüminyum çiçeği diyorlarmış arkadaşlar. Ben sonra aklıma geldi. Ekerken bir türlü aklıma gelmedi. Alüminyum çiçeği diyorlar. Şu yaprakların böyle parlak parlak olduğu için kar yağdı. O da bayağı toparlandı arkadaşlar. Şurada da yine siklamen çiçeği geçti artık. Bu da dikenler tacı olan Tayland milliyim arkadaşlar. Şöyle sizlerle bir paylaşayım balkonumun halini. Tek dayanıklı çiçek arkadaşlar. Dikenler tacı ve kaktüs. Yani başka da bir şey yok. Bir de şöyle çingene şalvarı var. O da dayanıklı ama da suyu çok seviyor arkadaşlar. Şurada fideden ekmiştim. Bir dal oradan kırmıştım. Kışın oraya ekivermiştim. O da orada oldu. Şunlar da ektiğim kaktüsler. Daha sulamadım onları. Şurada iyomim var bir tane.
Şurada kivim var tekrardan. Bunu göstereyim. Bayağı büyüdü o da. Falçata kaktüs sukulentlim. Şurada da kaktüslerim var. Onlar da beyaz beyaz olmuş. Herhalde çiçek mi açacak nedir bilmiyorum. Bakalım. Göreceğiz zamanla ne olacağını. Şu da iyamıyım gene arkadaşlar. Ayımıyım. Bu da yavaş yavaş artık uykuya geçmez şeyleri geldi. Yaprakları bayağı böyle şey oldu. Bu çok güzel oldu. Maşallah subhanallah. Burada iki dalcık sardunyam var. Onlar da uykuya geçti. Şurada da para ağacım var. Böyle arkadaşlar işte. Şunu saksısını değiştirmiştim buraya. Her yerde aşkın gözyaşları. Şöyle bir çekeyim arkadaşlar. Burada da kalanşom var. Bunu gölgeye alınca açmaya devam ediyor. Yukarıda güneşi görüyordun. Aşağıya aldım. Bu da yine aşkın gözyaşları arkadaşlar. Her yerde. İki tane ekmiştim ama gene düştüğü yerde çıkıyor. Şunlar da gazanyalar açmış iki tane bugün. Parklarda, bahçede her yerde oluyor da burada olunca suyu dayanamıyor. Devamlı su istiyor. Evet arkadaşlar, şu an ibrelere baktım. 40 derece gösteriyor. 41 derece İzmir yanıyor. Bakalım. Sukulentlerimizin halleri ne olacak böyle. Şunlar da Çinliler de arkadaşlar. Benim kışın aldığım 3-4 ay önce oldum. Güzel oldular. İnşallah yaza atlatırız. Kaktüslerin durumları iyi. Maşallah subhanallah. Bu da yakut kolyem. Şurada bir demlik, bir fincan mutluluk. Şöyle çekeyim. Fincanın altı delik arkadaşlar. Gösterebilirim size. Şöyle fincanın altını deldim.
O da katladı, pembe açtı. Bakın arkadaşlar, kasım patlarım tekrardan tomurcuğa geldiler. Kimisi de açmaya başladı. Ben kuruyanlara böyle kesiyorum. Sonra tekrardan açıyorlar arkadaşlar. Yaz kış açıyor benim bu kasım patlarım maşallah subhanallah. Burada da var kalan şolarım. Bunlar da uykuya geçtiler artık. Az az su veriyorum. Şu da kuş dilim. Aa, annem sen açtın mı? Ben seni görmedim ya. Maşallah subhanallah. Arkadaşlar şu leş kaktüsün, bu değişik bir leş kaktüsü, biraz daha başka. Şöyle çiçeğine bakar mısınız arkadaşlar? O kadar büyük ki elim kadar. Yani elimi örtebilir arkadaşlar. Çok büyük açmış. Maşallah subhanallah. Ben kaç gündür bakıyordum bakıyordum. Bir tane tomurcuğu vardı. Büyük. Bugün açmış. Çok da güzel. Rengi bordo. Bilmiyorum, güzel. Kokusu güzel değildir ama ben hiç kokusunu duymuyorum arkadaşlar. Çok güzel. Şuradaki kaktüsüm de böyle tomurcuk olmuş, açacak. Şunlar da büyüdüler arkadaşlar. Kaktüslerim, altın fıçılarım. Şurada da var arkadaşlar. Bunun da bir tanesi sıcaktan ölmüş mü? Aa, içinde gördüm. Şuradaki. Şurada böyle kontörlü sukulentim. Tüylü olan pandalardan. Burada bir tane daha büyük bir sukulent var. İçi var diye hatırlıyorum ama bayağı büyük bu da arkadaşlar. Şunlar da yılan kaktüsü. Evet arkadaşlar. Videomu buraya kadar izler misiniz bilmiyorum. Bayağı çok oldu yine. Çiçek böcek bir emoji de koyarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. İzmir'den herkese sıcak bir yaz gününde herkese selamlar, saygılar. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. En güzel terapi çiçek terapisi. Aboneliklerim ücretsiz arkadaşlar. Zil butonuna basarsanız yeni videolardan ve short videolardan haberdar olursunuz.